Herkese merhabalar. Yeni bir teknoloji gündemiyle karşınızdayım. Bu hafta neler oldu? Gelin birlikte bakalım. Sizi ilk önce Japonya'ya götüreceğim. Japonya'daki bir yapay zekadan bahsedeceğiz ama bu diğer yapay zekalardan biraz farklı. Japonya'da Sakana isimli bir şirket var. OpenAI ile aslında biraz özdeşleşiyor diyebiliriz işleyişi anlamında. Sakana'nın yeni bir yapay zekası var. Yapay zeka bilim insanı olarak geçiyor. Dört yeni araştırma makalesi yayınladı bu yapay zeka ve öyle ki deneyler tasarlayabilen, bunları gerçekleştirebilen ve tamamen otonom çalışabilen, kendi başına yazabilen bir yapay zeka bilimcisi diyelim. Tamamen otomatikleştirilmiş, açık uçlu bilimsel keşifler yapabiliyor. Yani bu aslında ne demek? Pek çok bilimsel araştırma konusunda yapay zekadan yararlanılıyor şu anda. Bilim insanları yararlanıyor. Çok daha fazla yararlanabilecekler. Hatta öyle ki beraber dirsek dirseğe çalışabilecekler. Yeri gelecek bu yapay zekalar otonom da çalışabilecek ve pek çok hastalığın keşfinde de yararlı olabilecekler anlamına geliyor. Yapay zekanın en büyük zorluklarından biri çünkü bilimsel araştırma yapabilmesi ve yeni bilgiler aslında keşfedebilmesi. Ne zaman ki yapay zekalar yeni bilgiler keşfedebilecek, işte o zaman bu yapay genel zekaya, yani insan seviyesindeki zekaya aslında daha yakın olacak. Peki neler yapabiliyor bu yapay zeka bilimcisi? Yeni araştırma fikirleri üretebiliyor, kodlar yazabiliyor, deneyler yürütebiliyor, deneysel sonuçları özetleyebiliyor, görselleştirebiliyor, bulguları bir bilimsel makalede sunabiliyor. Bununla beraber oluşturulan makaleleri değerlendirebiliyor, geri bildirim yazabiliyor ve sonuçları daha iyi iyileştirmek için de ayrıca yine bir değerlendirme yapabiliyor. Bu arada aktarılanlara göre üretilen makaleleri insana yakın bir doğrulukla da ayrıca değerlendirebiliyor. Bu otomatik bilimsel keşif süreci fikirleri açık uçlu bir şekilde yinelemeli olarak geliştirmek ve bunları büyüyen bir bilgi arşivine eklemek için tekrarlanıyor. Böylece insan bilim topluluğunu taklit ediyor. Aslında amaç şu, bu açık uçlu bir kaynak, yani open source çalışıyor. Dolayısıyla aslında burada bilim insanlarının erişmesine de açılmış oluyor. Bu aslında bir L L M, yani büyük dil modeli, bilgisayar bilimleri konusunda çalışan, bu konuda uzmanlaşmış bir dil modeli diyebiliriz ve ilginç fikirler üretmesi anlamında test etmesi, sonuçları görselleştirmesi bu anlamda önemli. Yani muhakeme yeteneğine de sahip. İnsana yakın bir doğrulukla geri bildirim vermesi de yine yapay zeka bilim insanının gelecekte daha iyi kararlar alabileceğini de ayrıca gösteriyor. Model ne kullanıyor? Difüzyon modelleri, yani büyük dil modellerinin arkasındaki difüzyon modelleri algoritmalar ve sinir ağlarından oluşuyor. Ve her bir çalışma, her bir makale yaklaşık on beş dolarlık hesaplama maliyetine sahip şu anda. Bakıldığı zaman şimdi aslında en büyük maliyetlerden biri zaten bu yapay zekaları Çalıştırmak ve eğitmek ve onların maliyeti yüksek oluyor. Dolayısıyla sonrasında da gelecekte aslında bu maliyetlerin düşmesi, bir doların hatta altına düşmesi amaçlanıyor. Sakana'nın, yani bu Tokyo merkezli yapay zeka şirketinin geliştirdiği bu yapay zeka bilim insanının aslında bu sistemi insan müdahalesi olmadan otomatik olarak analiz yapabilen ilk sistem gibi görünüyor. Bu anlamda önemli bir gelişme olduğunu söyleyebilirim. Çinli Huawei Nvidia'ya rakip oluyor. Öyle ki şimdi Amerika yaptırımlar uyguluyor ya Nvidia'ya ve o yüzden de Nvidia farklı çipler yapmak zorunda Çin'e göndermek için. E bir yandan Nvidia'nın hem kurucusu, kurucularından biri hem de C E O'su Jensen Huang Tayvanlı, Tayland'da yaşamış. Dolayısıyla aslında o bölgenin insanı ve orayı da kendi çiplerinden mahrum da bırakmak istemiyor. Ama bir yandan da yaptırımlarla da uğraşıyor. Şimdi işte bu yaptırımların ortasında Çinli Huawei Nvidia'ya meydan okuyacak gibi gözüküyor. Çünkü yeni bir yapay zeka çipi piyasaya sürecek. Bununla ilgili bir hazırlığı var. The Wall Street Journal'ın yaptığı bir haber bu. Ve öyle ki Nvidia'nın hani H yüz isimli bu yapay zeka çipleri var ya, ilk işte herkesin en çok konuştuğu ve kullandığı bu H yüz çipine rakip olacak bir çip üzerine çalışıyor. Hatta şu anda potansiyel müşteriler Huawei'nin bu rakip çipini kullanmaya başlamış bile. İsmi de Ascend dokuz yüz on C isimli bir çip. TikTok'un ana şirketi ByteDance, Baidu, China Mobile bu çipi satın almak için Huawei ile görüşmelere başlamış. Bu anlamda önemli bir rekabeti görüyoruz aslında. Şimdi Nvidia biraz daha tekel olma yolunda ilerliyordu ama bir yandan da Yonga çip üreticileri de Nvidia'yı yakalamak istiyorlardı. İşte bu anlamda da en yakın rekabet belki de Huawei ile Nvidia arasında olabilir diyebiliriz. Şu anda Huawei'nin mevcut çiplerini yetiştirmede bazı gecikmeler yaşandığı söyleniyor. Yani mevcut yongalarında üretim gecikmeleri varmış Wall Street Journal'ın yaptığı haberde. Bu arada Huawei bu yeni çipleri üretirken bir yandan mevcut ürettiği yonga çiplerin üretiminde de bir gecikme yaşıyor. Ve ayrıca her ne kadar Çinli firma olsa da bu özellikle yapay zeka çiplerinin üretiminde kullanılacak parçalar, makineler, onlarla ilgili de Amerika'dan yaptırımlarla da karşı karşıya kalabilir. Bunun da olasılığı var. Bu kısıtlamalarla da karşı karşıya kalabilir. Çünkü Amerika bir yandan işte farklı Avrupa'nın yerlerindeki bölgelerde, Avrupa'nın şehirlerinden, farklı ülkelerden makineler, yapay zeka, yonga makineleri almak gerekiyor. Onlara da Amerika kısıtlama koyabiliyor. Dolayısıyla aslında böyle bir tabii kısıtlamayla da Huawei karşı karşıya. Yani bir yandan Bu yeni çipi, yapay zeka çipini üretiyor ama burada ölçeklenebilecek mi? Asıl esas konu ayrıca o. Financial Times bir araştırma yapmış ve öyle ki iş başvurusunda bulunanların çoğunun artık yapay zeka kullandığını, daha doğrusu büyük dil modelleri kullandığını, insanların ön yazı ve özgeçmişlerini de hazırlarken büyük dil modellerinden yararlandığını ortaya koymuş. Bu da aslında şunu gösteriyor. Eğer yapay zekayı iyi kullanıyorsanız rakiplerinizden aslında öne geçiyorsunuz. Bu anlamda da yapay zekanın farklı uygulamalarını kullanmak önemli. Şimdi enteresan bir araştırma var. Irak ve Avustralya'daki araştırmacılar beraber, iki ülkeyi görünce hoşuma gitti aslında bu konu. Konu da çok iyi. Bu iki ülkenin üniversitesindeki araştırmacılar yeni bir bilgisayar modeli geliştirmişler ve öyle ki bir kişinin dilinin fotoğrafından astım, diyabet gibi bir hastalığı var mı yüzde doksan sekiz doğrulukla tespit edebildiklerini ortaya koymuşlar. Yani bu yapay zeka dil rengini kullanarak hastalıkları gerçek zamanlı olarak yüzde doksan sekiz doğrulukla tahmin edebiliyor. Şimdi Covid on dokuz yaşadık, herkesin farklı hastalıkları var ve dilin rengi ya da işte dildeki farklı görüntüler aslında insanın hastalığı konusunda önemli veriler verebiliyor denir genelde bilim insanları ya da doktorlar. Irak'ın başkenti Bağdat'taki Orta Teknik Üniversitesi ve Avustralya'nın Adelaide kentindeki Güney Avustralya Üniversitesi'nden mühendislik araştırmacıları dil rengi analizi yoluyla hastalıkları tespit etmek için makine öğrenimi algoritmalarının eğitiminde başarılı bir gelişime imza atmışlar ve yüzde doksan sekiz doğruluk elde etmişler. Peki ne yapmışlar? Yapay zeka modeli beş bin iki yüz altmış görüntüyle eğitilmiş. İşte uzmanlar kırmızı, sarı, yeşil, mavi, gri, beyaz, pembe renk sınıflarıyla ayırt etmişler dildeki görüntüleri. Dilin rengi, şekli ve kalınlığı sağlık sorunlarını ortaya çıkarabiliyor. Bu anlamda da sadece artık işte dilimizi göstererek de hangi sorunumuz var onu da anlayabileceğiz. İlla kan testine de bir süre sonra muhtemelen gerek kalmayacaktır. X'in bu arada başı Avrupa Birliği ile dertte. Neden? Çünkü Avrupa Birliği'ndeki ülkeler özellikle kendi ülkelerindeki vatandaşlarının verileriyle Grok'u eğittiğini düşünüyorlar ve bununla ilgili de platforma dava açmaya gidecekler. Bakalım bununla ilgili olarak Elon Musk ne yapacak? Bu Avrupa Birliği ülkeleri de dokuz ülkeden oluşuyor. Hangi ülkeler? Avusturya, Belçika, Fransa, Yunanistan, İrlanda, İtalya, Hollanda, İspanya ve Polonya'dan şikayetler var. Yapılan açıklamada X'in Avrupa'da altmış milyondan fazla kullanıcının kişisel verilerini rızaları olmadan ve önceden bilgilendirme yapmadan kendi Grok gibi yapay zeka teknolojilerini geliştirmek için yasa dışı bir şekilde kullanıldığını söylüyorlar. Bu şikayetin sonunda da bakalım bir dava açılacak mı ya da herhangi bir yaptırım bu Avrupa Birliği ülkeleri uygulatabilecek mi?
Ne olacak aslında bu veri ihlalleriyle ilgili? Biraz da ülkeler ve ülkelerle beraber güçlü insanlar ve güçlü şirketler, teknoloji şirketleri arasında nasıl bir denge oluyor? Biraz onu görüyor olacağız. Kanada'da Ontario Waterloo Üniversitesi'ndeki araştırmacılar bir kişinin yemeğinin porsiyonundan kaç kalori olduğunu tespit edebilen yine bir yapay zeka modeli üzerine çalışıyorlar. Ama burada bu araçta sadece siz yemek yerken o yemekteki çatal ya da kaşığınızdaki porsiyona göre bir kalori hesabı yapıyor. Heyecanlandığım nokta günün birinde belki de yapay zeka tabağımdakileri görüp onun besin içeriğini, değerlerini ve kalori miktarını da gerçek zamanlı olarak belki değerlendirebilir. Ama şu andaki baktığımızda yiyeceklerin lokma analizini yapabiliyor ama bu da yine de bir başlangıç diyebiliriz. Yani tabaktaki yemeklerin fotoğraflarına bakıp ya da işte bir video çekip onun aslında hacmine göre bir kalori miktarı belirliyor. Bu teknolojiyi kullanmak için de yemek yiyenlerin sadece kendilerini çekmesi gerekiyor. Yani bir yemek yerken videolarını çekmesi gerekiyor. Böylelikle kaç kalori aldıklarını da analiz edebiliyor, tahmin edebiliyor. Bu araştırmadaki amaç aslında laboratuvarın, Kanada'daki üniversitenin önümüzdeki birkaç ay içerisinde kaşıkta ya da çatalda tam olarak hangi yiyeceğin olduğunu belirleme sorununu çözmesini istiyorlar. Bunun da önemi şu, aslında bir araştırma şirketi var, Sensor Tower isimli. iki bin yirmiden bu yana tüketiciler diyet ve beslenme uygulamalarına abonelik için yaklaşık bir milyar dolar harcamışlar. Dolayısıyla bu anlamda aslında gerçek zamanlı ne yediğimizin kalorisini sadece göstererek bize söyleyebilirse orada da işte diyet uygulamaları çok daha etkili hale gelecektir. Şu andaki yöntem ortalama mutlak yüzde hatası yüzde yirmi iki civarında. Yani aslında çok doğru tahminler yapabildiğini söyleyemeyiz. Yani bir kaşık dolusu yiyecek yüz gram ağırlığındaysa algoritmanın tahmini yetmiş sekiz gramla yüz yirmi iki gram arasında değişebiliyormuş ve ona göre de bir kalori hesabı verebiliyormuş. Bu arada bu Kanada'daki Ontario Waterloo Üniversitesi'ndeki araştırma konseyi özellikle bu konunun bir de yaşlanmayla alakalı olduğunu da söylüyorlar. Yaşlanan nüfusun çoğunun yetersiz beslenmeden muzdarip olduğunu ve bunun da bir kısır döngü olduğunu söylüyorlar. Yani vücut yetersiz beslenmeyle daha da fazla bozuluyor. Yaşlıların kötü beslenmeyle hastalanma olasılığı artıyor. Hastaneye kaldırılma olasılıkları artıyor. Dolayısıyla aslında bu konuda da insanların daha iyi beslenmesini ve yaş aldıkça da yine daha düzgün beslenmelerini aslında istedikleri için de böyle bir yola girdiklerini araştırmacı Chen söylüyor. Umarım bu haftaki teknoloji turum hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.